Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan TV ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların %90'ının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. Doğu Türkistan'da mezarlara giriş çıkış engeli. Çin Komünist Partisi son yıllarda Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri başta olmak üzere halkı Çinlileştirme politikası ile birlikte İslam dinini Çince sosyalizme uydurma siyasetini yoğunlaştırdı. Bu kapsamda Doğu Türkistan'da çok sayıda cami ve kutsal mekanlar yok edilirken Uygur mezarları da büyük ölçüde bozguna uğradı. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Doğu Türkistan'daki bazı mezarlarda etrafı tel örgülerle çevrilmiş ve insanların istedikleri zaman mezarlıklara ulaşmasının imkansız hale getirildiği öğrenildi. Görüntülerde Doğu Türkistan'ın belirli bir bölgesinde bulunan mezarlığa giriş çıkışın tek kapıdan yapılabilmesi için dikenli tel çitlerle çevrildiği, girmek isteyenlerin kimlik ve kayıt yaptırmalarının zorunlu hale getirildiği bildirildi. Daha önceki raporlar ve tanıkların ifadelerine göre Çin'in Uygur mezarlıklardaki İslami sembollerin kubbe ve hilalin kaldırıldığı, cenaze namazlarının kılınmasına izin verilmediğini, mezar taşına yazılan ayet ve şahsın bilgilerinin yasa dışı belirtilerek kaldırıldığını veya mezarla beraber yok edildiğini doğruluyor. Ayrıca daha fazla ceset koymak veya mezarlıkları dönüşümlü olarak kullanmak adına 4 katlı mezarlarında inşa edildiği biliniyor. Çin, Dolkun İsa'nın kardeşini müebbet hapis cezasına çarptırdı. Doğu Türkistan'da Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler ve diğer Müslüman topluluklara yönelik soykırım suçu işleyen Çin Komünist rejimi bu insanlık dışı suçlarından dolayı ilk kez uluslararası bir mahkemede yargılanacak.
İnsan hakları ihlallerinde sınır tanımayan Pekin hükümeti buna misilleme olarak Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa'nın kardeşi Huştar İsa'yı müebbet hapis cezasına mahkum ettiği bildirildi. Uygur Hareketi'nin bildirdiklerine göre gelecek hafta Londra'da yapılacak mahkeme öncesi Pekin hükümetinin misilleme hamlesinde bulunduğunu ve Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa'nın kardeşi Huştar İsa'ya hiçbir suçu olmadığı halde müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Pekin hükümeti bu hamlesiyle bir kez daha Doğu Türkistan'da Uygurları yok etme amacını dünyaya kanıtlamış oldu. Mahkemenin meşruiyetine gölge düşürmek adına ağır bir kara propaganda yürüten Pekin hükümeti, bahsi geçen davanın durması için insan hakları savunucularının yakınlarına baskı uyguluyor. Söz konusu davada soykırımın bütün detayları canlı tanıkların dinlenmesiyle dünyaya bir kez daha ilan edilecek. Kardeşinin hapis cezasına çarptırılması hakkında konuşan Dolkun İsa, bu haberi almak çok üzücü. Çin Komünist Partisi'nin insan haklarına ve yargı sürecine saygısının olmadığının apaçık bir göstergesi bu hamledir ifadeleriyle tepki gösterdi. Dolkun İsa, Pekin rejiminin yok etmeye çalıştıkları insanlardan onlara %100 itaat etmesine onları korkutarak ve tehdit ederek beklediğini dile getirdi. Ayrıca Dünya Uygur Kurultayı tarafından 29 Mayıs'ta Çin'in Kurultay Başkanı Dolkun İsa'nın kardeşine ömür boyu hapis cezasına çarptırdığı için kınayan bir resmi bildiri yayınlandı. Çin aile planlama politikasında değişiklik yaptı. Xinhua Haber Ajansı'na göre Çin Komünist Parti Merkez Komitesi Siyasi Bürosu 31 Mayıs'ta bir ailenin 3 çocuk sahibi olmasına izin veren bir kararnamesini açıkladı. Habere göre Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Siyasi Bürosu Çin nüfusundaki yaşlanma krizini ele almak için 31 Mayıs'ta bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda doğurganlık oranını daha da arttırma ve nüfus yapısını gençleştirme ihtiyacı vurgulandı ve bir çiftten 3 çocuk sahibi olmasına izin verecek bir politikanın uygulanmasına yönelik tedbirler alındı. Çin İstatistik Bürosu, işgücü eksikliği ve yaşlanan nüfus nedeniyle 11 Mayıs'ta 7. kapsamlı nüfus sayımı raporunu yayınlamıştı. Çin'deki ortalama yıllık nüfus artış hızı geçtiğimiz 10 yılda bir önceki yıl nüfus artış hızına göre %0,4 düşüşle %0,53'e gerilediği belirtiliyor. Aynı zamanda 15 ile 59 yaş arasındaki çalışma çağındaki nüfusun payı 10 yıl öncesine göre %6,79 düşerek %63,35 oldu. 60 yaşın üzerindekiler 10 yıl öncesine göre %5,44 artarak %18,70'ini oluşturuyor. Uzun yıllar boyunca Çin ekonomisinin hızla büyümesi büyük ölçekte ucuz iş gücüne dayanıyor. Çalışma çağındaki nüfusun azalmasıyla birlikte birçok şirket uygun çalışanları bulmakta zorlanıyor. Yaşlılardaki artış Çin'in sosyal refah yükünün kötüleşmeye devam edeceği anlamına geliyor.
Gözlemciler Çin'in mevcut nüfus krizinin büyük ölçüde yanlış yönetilmiş nüfus politikasından, özellikle de tek çocuk politikasının zorla dayatılmasından kaynaklandığını söylüyor. Çin son birkaç yılda nüfus krizini ele almak için çok çok çocuklu olmaya izin vermiş gibi görünse de Çin'deki bu işgücü eksikliği yaşlanan nüfusu değiştirmeyecek. Bundan dolayı Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan halkı üzerinde zorla çalıştırma politikası izliyor. Yusuf Ahmet'e suikast davasında son durum. Çin'e ajanlık yapmayı reddettiği için Çin istihbaratının hedefi olan Uygur Türk'ü Yusuf Ahmet'in İstanbul'da suikaste uğraması olayıyla ilgili duruşma dün Bakırköy Adliyesi'nde görüldü. Doğu Türkistan'la Uygur Türk'ü Yusuf Ahmet'in İstanbul'daki evinin önünde kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğramasının ikinci duruşması dün Bakırköy 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapıldı. Ahmet'in avukatı suikaste karışan kişiler hakkında suç duyurusunda bulundu ve mahkeme bu talebi kabul etti. Mahkemenin ardından yapılan basın açıklamasında mağdur Doğu Türkistanlı Ahmet'in avukatı Profesör Doktor İlyas Doğan ve Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar suikastı ve dava sürecini anlattı. Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar gazetecilere verdiği demeçte suikaste uğrayan Yusuf Ahmet'in ağır bir şekilde yaralandığını, vücudunun boyundan alt kısmının felç olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Bugün ikinci duruşması yapıldı. Şimdi Yusuf Ahmet daha önce Çin istihbarat tarafından kendisi için çalışmaya zorlanmış ve daha sonra Doğu Türkistan'daki bu soykırımı ve toplama kamplarını duyduktan sonra yaptığı bu işin yanlış olduğunu ifade ederek basına açıklamalar yapmıştır. Ve Çin'in kendisine nasıl casusluk yapmaya zorlandığıyla ilgili başta El Cezire olmak üzere çeşitli uluslararası basın kuruluşlarına bu hakta bilgiler vermiştir. Yusuf vurulurken iki kişi tarafından vuruluyor. Birisi Azerbaycan uyruklu Tural Aliyev, bu tetiği çeken kişi. Bir diğer kişi de Türk vatandaşı Ömer Işık. Şimdi biz bunun açıkça suikast olduğunu düşünüyoruz. Neden? Çünkü Tural Aliyev Yusuf'u vururken Ömer Işık orada video çekiyor. Yani bu basit bir nedenle bir tartışma sonucu vurulan bir insansa bunun videoya niye çeksin?
Çin, Doğu Türkistan'da toplumsal yıkımı yoğunlaştırıyor. Çin'in Tanrıdağ Ağı internet sitesinde yer alan bir habere göre Çin, Doğu Türkistan'daki eski yerleşim yerlerinin yenilenmesi bahanesiyle Uygur topluluklarını yok etme çabalarını hızlandırdığı öğrenildi. Haberde Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Xinjiang hükümet yetkilileri bu yılın Nisan ayı sonuna kadar 135 eski yerleşim yerini yıkarak sözde modern şehir geliştirme sürecini hızlandırmayı planladığını açıkladı.
Doğu Türkistan'da Türk İslam tarzı yerleşim alanlarının tahrip edilmesi Çin'in 14. 5 yıllık planına dahil edildiği belirtilirken 2021 yılına kadar 230 bin yerleşim bölgesi ve 96 bin mahalleyi yenilemeyi planladığı ifade ediliyor. Doğu Türkistan'daki Xinjiang Kalkınma ve Reform Komisyonu 2020'nin ilk yarısında Çin rejiminin Uygur topluluklarına ait 788 yerleşim bölgesinde 116.300 hanenin evini yıkıp toplu yerleşim bölgelerine yerleştirdiğini bildirdi. İkinci yarıda 1090 yerleşim alanında 193.400 hane yeniden yerleştirilirken plan kapsamına alınan alanların esas olarak 2000'den önce inşa edilen Uygur yerleşim bölgeleri olduğu öne sürülüyor. Gözlemciler Çinli yetkililerin bu eyleme Doğu Türkistan'daki toplama kampı politikasıyla paralel gittiğine ve nihai amacın Uygur tarzı yapıları ve Uygur toplumunu yok etmek olduğunu, diğerinden çok daha düşük tazminat ödenen ahalileri daha sıkı kontrol etmek amacıyla toplu yerleşim bölgelerine sürgün ettiğini kaydetti. Çin, Arap dünyasına karşı propagandasını arttırıyor. Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'ne göre Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'daki insanlık dışı soykırımını gizlemek ve İslam dünyasını kandırmak amacıyla Arap dünyasının gözünü boyamak için 27 Mayıs'ta Ürümçi'de sözde Bizim Xinjiang Yaxşı Yer temalı basın toplantısı düzenlediği bildirildi. Toplantıya Arap ülkelerinden Çin'deki büyük elçiler ve diplomatlar da dahil olmak üzere yaklaşık 20 kişi katıldı. Toplantıda konuşan Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Komünist Parti Komitesi Başkan Yardımcısı Kukla Yöneticisi Erkin Tunyaz, bölgedeki sosyal gelişim ve insanların geçim kaynakları gibi konularda eşi görülmemiş bir düzeyde iyileşme hasıl olduğunu iddia ederken, herkesi Xinjiang'ı ziyaret etmeye ve görmeye davet ediyoruz çağrısını yaparak Arap dünyasını aldatmaya yönelik propaganda yaptı. Ayrıca toplantıda katılımcılara izletilen Bizim Xinjiang Yaxşı Yer tanıtım videosuna ek olarak Çin'in etkisi ve baskısı altında olan bazı dini figüranlar ve sivil halk Doğu Türkistan'daki durum hakkında yalan ifade vermeye zorlandı. Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kampları, çeşitli suçlamalarla keyfi tutuklama ve din karşıtı terör politikaları, baskı ve insanlık dışı soykırım uygulamaları uluslararası toplum tarafından şiddetle karşılık buldu. Çin ise karalama ve sahte propagandalarına daha fazla para harcayarak dünya toplumunu kandırmaya ve zulmü örtbas etmeye çalışıyor. Uzmanlara göre Çin'in sahte propagandası Batı'da pek etkili olmamakla beraber Afrika ve Latin Amerika ülkelerinde başarılı olduğunu kaydediyor.
Yeni görüntüler Doğu Türkistan'daki durumu ortaya çıkardı. Çin işgal hükümetinin Doğu Türkistan'daki tüm belgeleri sıkı bir şekilde kontrol ettiği biliniyor. Ancak Çin'in eğlence için tasarladığı TikTok'un Çince versiyonu olan sosyal paylaşım sitesine düşen video görüntüleri Doğu Türkistan'daki gerçek durumu bir kez daha gözler önüne seriyor. Kamptan Zumret Davut Hanım'ın paylaştığı videoda ailesinden zorla kopartılarak Doğu Türkistan'daki belirli bir çocuk kampına alınan küçücük çocukların uzun sırayla dizilmiş yataklarda yattığını ve etrafında Çinli eğitmenlerin olduğunu gösteriyor. Başka bir görüntüde ise Uygur Türk'ü bir kızın Çinlilerle evliliğe mecbur edildiğini gösteriyorken Komünist Parti'nin zorunlu evlilik siyasetinin devam ettiğini doğruluyor. Daha önce reşit olmayan çocuklarla yaşlı Çinlilerin evlendiğini gösteren videolar sosyal medyada büyük tepki toplamıştı. Son zamanlarda Çinli yetkililerin sahte propagandalarını yoğunlaştırmaya yönelik ciddi yatırımlarının olduğu biliniyor ve özellikle de Doğu Türkistan halkı için mutlu mesut yaşıyorlar propagandası yapılıyor. Çin, İslam'ın Çinleştirilmesi politikasını tekrar yeniledi. Çin'in yayın organı Sanji gazetesine göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Xinjiang Komitesi Çalışma Grubu merkezin İslam dininin Çinlileştirilmesi politikasına bağlı kalacağını bildirdi. Habere göre 29 Mayıs sabahı Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Xinjiang Komitesi Çalışma Grubu tarafından düzenlenen toplantıya Şevket Emin ve Nurlan Abulmecit gibi Çin Komünist Parti üyesi kukla yöneticiler de katıldı ve merkezin düzenlemelerini aynen uygulayacağını teyit etti. Toplantıda konuşan Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Xinjiang Komitesi Genel Sekreteri Çin Quanguo, ideolojimizi sarsılmaz bir şekilde sağlamlaştırmalı, Xinjiang'da İslam'ın Çinleştirilmesine bağlı kalınmalı, bu doğrultuda çalışma kapasitemizi geliştirmeli, İslam dinini sosyalist topluma uyarlamak için daha fazla çaba göstermeli, vatansever dini figüranların yetiştirilmesine ve eğitimini güçlendirmeli ve dini şahsiyetlerin terbiyesini güçlendirmeliyiz açıklamasını yaptı. Çinli yetkililer Aralık 2017'de İslam hakkında yeni bir yasa çıkarmıştı. Yasanın değiştirilmiş bir versiyonu Çin vilayetlerindeki Hui Müslüman toplumlarına dağıtıldı. Yasa İslam'ın Çinleştirilmesinin 2018'den 2022'ye kadar olan 5 yıl içerisinde yasalaştırılmasını öngörüyor. Plan kapsamında Çin, Doğu Türkistan'da İslam karşıtı terör politikalarını uygulamaya başladığından bugüne kadar 16 bine yakın cami yıkıldı veya haritadan silindi. Kültür yıkımından sağ kalan camilerin bazıları bara, turizm cazibe merkezi, iş yerleri ve atölye hatta tuvalete dönüştürülmüş Çinlilerin kullanımına sunulmuş vaziyette. Ayrıca tüm dini faaliyetler tamamen yasaklandığı gibi insanlar İslam'dan vazgeçmeye zorlanıyor.
İşkence kamplarında Muhammed Salih Damolla gibi tanınmış binlerce dini ulema şehit edildi ve sırf dini vecibelerini yerine getiren milyonlarca Müslüman hala işkence görüyor. Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre işgalci Çin hükümeti Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında en az 1 milyondan fazla Uygur Türk'ünü rızası dışında zorla tutuyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise 8 milyon insanın dönüşümlü olarak kapatıldığını gösteriyor. Şu ana kadar Birleşmiş Milletler yetkililerinden ve uluslararası örgütlerin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini sürekli olarak reddeden Çin, kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı. Doğu Türkistan'da soykırım politikası sürüyor. Doğu Türkistan'daki asimilasyon ve Çinlileştirme politikası cinsiyeti ve yaşı ne olursa olsun halka yönelik topyekün uygulanıyor. Çin'in soykırım uygulamaları ABD gibi 5 ülke tarafından kabul edilirken Avustralya ve Yeni Zelanda gibi çoğu ülkeler tarafından eleştiriliyor. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitesinden alınan video kaydında mahallede oyun oynaması gereken küçük çocukların Çin'in devlet dili dayatması sonucu ana dillerinin yerine Çince öğrenmeye çalıştığı ortaya çıkıyor. Videoda Doğu Türkistan'ın malum bölgesinde ellerinde Çince kitaplar taşıyan ve Çince kelimeleri ezberlemeye çalışan çocuklar görüntüleniyor. Başka bir görüntüde babasına Çince öğreten genç bir kız görüntülenirken diğer videoda da Ahaliler Komitesi'ne toplanan bir grup insanın siyasi eğitim bahanesiyle Çince ve komünizm ideolojisi eğitimleriyle beyin yıkamaya tabi tutulduğu kaydediliyor. Çin yönetimi ise Doğu Türkistan'daki halkın sonsuz mutlu yaşadığını iddia eden propagandalarını yoğunlaştırıyor. Doğu Türkistan'daki toplama kampları, dini baskı, zorla çalıştırma, kadınları zorla kısırlaştırma gibi uygulamalarına yönelik uluslararası suçlamaları reddeden Pekin, insanlığa karşı işlenen soykırım suçunu inkar ediyor. Yaşlı kadınların ağır işlerde çalıştırıldığı görüntülendi. Son yıllarda Doğu Türkistan'da toplama kampları politikalarına paralel olarak asimilasyon ve zorla çalıştırma siyaseti yoğun bir şekilde sürdürülüyor. Çin kamp dışındaki insanları halk arasında haşar adı verilen fiziki çalışmaya zorluyor. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitesinden alınan video görüntülerine göre Doğu Türkistan'ın belirli bir köyünde 70'li yaşlarındaki bir grup yaşlı Uygur kadının ağır ağaçları kaldırarak taşımaya çalıştığını kaydediyor. Gözlemciler Çin rejiminin Doğu Türkistan'da baskıcı politikaları izlemekte olduğunu, son zamanlarda yaşlılar, çocuklar ve kadınların hedef alındığını vurgulayarak gözaltına alınanların büyük çoğunluğu erkek olduğundan dışarıda kalanların yaşlı ve çoğunlukta kadınların olduğunu, Çin'in zorla çalıştırma uygulamalarını ise yaşlı kadınlar üzerinden gerçekleştirmekte olduğunu kaydetti.
Çin'in zorla çalıştırma politikası devam ediyor. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitesinden alınan video görüntülerine göre halk arasında haşar adı verilen zorunlu çalıştırma uygulaması kapsamında Doğu Türkistan'ın malum bölgesinde aynı üniforma giyen ve haşar alanına doğru yürüyen bir grup Uygur erkek ve kadın amatör kamerayla kaydedildiği görüntüleniyor. Benzeri bir başka videoda ise tarlalarda zorla çalıştırılan ve çoğu kadınlardan oluşan köle işçileri gösteriyorken diğer görüntülerde de tamamı genç bir grup Uygur Türk'ünün Çinlilere ait fabrika avlusunda sıraya girmiş Çin Komünist Partisi'ne bağlılık yemini etmeye zorlandığı kaydediliyor. Çin daha önce Doğu Türkistan'da zorla çalıştırmanın olmadığını savunarak tarımsal alanların tamamen makineleştiğini iddia etmişti. Ancak ilgili uluslararası raporlar, kamp tanıklarının beyanlarına göre Çin Komünist rejim yönetimi halkı fiziksel ve zihinsel olarak baskı altına alma planının bir parçası olarak zorunlu çalıştırma politikası izliyor. Çin hükümetinin sistematik baskı ve asimilasyonları ile dini, etnik, kültürel ve siyasal anlamda soykırıma varan faaliyetleri her geçen gün dünya kamuoyunun daha çok gündemine geliyor. Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kamplarındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm verileri gizli tutmaya çalışırken aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanları zoraki ifadeler vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Oysa etnik ve kültürel ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında 1 milyondan fazla Uygur Türk'ü rızası dışında zorla tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise 8 milyon insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Özetlemek gerekirse Çin'in sistematik baskısı ve şiddet politikalarına maruz kalan Doğu Türkistanlı Müslümanlar birçok yönden topyekün imha ve milletçe yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Soykırımcı Çin İngiltere'de yargılandı. İngiltere'nin başkenti Londra'da Çin Komünist Partisi yönetiminin Doğu Türkistan'daki soykırım uygulamalarıyla ilgili yargılamak üzere oluşturulan Bağımsız Uygur Mahkemesi'nin ilk duruşması dün gerçekleştirildi. Mahkemede Doğu Türkistan'daki Çin zulmünün detayları, raporlar ve kamp şahitleri beyanları mahkeme heyetine bir bir ilk ağızdan aktarıldı. Mahkeme başkanı ön sözünde Çin Komünist Partisi'nin mahkemeye getirdiği yaptırımları sonucunda iki danışman avukat ve bir kamp şahidinin mahkemeden çekilmek zorunda kaldığını ifade etti. Bilgilere göre duruşmaya Çin Komünist Partisi ve ilgili kurumlar davet edildi. Ancak Birleşik Krallık dışındakilerin mahkemeye gelmeyi reddettiği bildirildi.
İlk kamp şahidi Kalbinur Sıddık Hanım ifadesinde gönderildiği kampta bir odada 40-50 tutsağın kaldığını, insanların odaya elleri ve dizleri üzerinden sürülerek girip çıkmaya zorlandığını, köpeklerden daha kötü muamele gördüğünü, gardiyanların bunlardan zevk aldığını anlattı. İkinci erkek kamp şahidi Ömer Bakali, kampa alınan sağlıklı ve güçlü erkeklerin aynı şekilde kamptan çıkamayacağını anlatırken, su hapsinde dahil olmak üzere 5 farklı işkence hapishanesini anlattı ve boyunlarına kadar suya batırıldığını, tavandan asıldığını anlattı. Ayrıca kamp şahidinden maruz kaldığı işkenceden bahsetmesi istendiğinde elektrikli sandalyelere oturtulduğunu, kollarından tavana asıldığını ve ayak tabanları da dahil olmak üzere dövüldüğünü ifade etti. 7 saatten fazla süren duruşmada Uygur Adliye Arşivleri ekibi tarafından hazırlanan bölgedeki 530 gözaltı tesisi, 232 yeniden eğitim kampı, 257 hapishanenin uydu görüntüleri, kanıtları mahkeme başkanı ve heyetine aktarıldı. Akabinde İsveç'te yaşayan Patigül Talip, 1996 yılında Doğu Türkistan'daki zulümden kaçarak 3 ve 8 yaşlarındaki çocuklarını geride bırakmak zorunda kalıp İsveç'e iltica ettiği ve daha sonra çocuklarının da doğal olarak İsveç vatandaşı olduğunu, çocuklarının İsveç'e gitmek için yasal yollarla ülkeden çıkışı sırasında Çin istihbaratı tarafından tutuklandığını söyledi. Dördüncü kamp şahidi Sayragül Sautbay, kampta öğretmen olarak başladığını, genellikle silahlı polisler, korumalar ders anlatırken kendisini izlediğini söyledi. Tutsakların kamptaki gardiyanlar tarafından tıbbi testlere zorlandıklarını, bulaşıcı hastalıkları önlemek adına tutsaklara zorla ilaç enjekte edildiğini, onlara kimyasal hap almaya zorladığını, kendilerine verilen iğneler ve hapların son derece zararlı olduğunu belirtti. Ayrıca kamplarda hiç kimsenin kaçmasına izin verilmeyeceği ve ölenlerin cesedini kimse göremeyeceği, hatta dersim sırasında polisler sınıfa gelerek ceza alacak kişileri seçip dışarı çıkarıyorlardı. Odadan alındıktan sonra imdat çığlıklarını duyabiliyorduk ifadesiyle tanıklık verdi. Çin'in yargılandığı halk mahkemesi 7 Haziran'a kadar sürecek. Çin zorla çalıştırma suçunu yine inkar etti. Çin'in organ yayını Xinhua Haber Ajansı'na göre Çin, Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırma politikalarını örtbas ederek inkar etmek için 3 Haziran'da Pekin'de Xinjiang'la ilgili meseleler temalı bir basın toplantısı düzenledi. Doğu Türkistan'daki kukla yetkililerden Xinjiang İnsan Kaynakları ve Sosyal Güvenlik Dairesi Başkanı Rahmencan Davut basın toplantısında yaptığı konuşmada Çin vilayetlerine gönderilen iş gücünün gönüllü olarak istihdam edildiğini, ayrıca Uygurları Çin eyaletlerine transfer eden Çinli yetkililer ve polis hakkında da işçilerin güvenliğini korumak için görevlendirildiklerini söyleyerek Çin propagandası yaptı.
Toplantıda Çin'in etkisi ve baskısı altında olan Aksu Pamuk Tekstil Fabrikası çalışanı Ekber Turgun'un da kendi deneyimlerini anlatmak adına zoraki ifade verdiği görüldü. Ekber Turgun'un ifadesinde Xinjiang'da zorla çalıştırma yok ve eşimle ikimiz 8.000 yuan kazanıyoruz. ABD ve Batı şirketlerimizi cezalandırarak işçi haklarımıza zarar verdi ve biz bundan memnun değiliz sözlerini ifade etti. Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı baskı, zorla çalıştırma, toplama kamplarına mahkum etme, Uygur kadınlarının zorla kısırlaştırılması gibi baskıcı politikaları, görgü tanıklarının ifadeleri ve araştırmacı raporlarıyla uluslararası toplumda büyük yankı uyandırdı. Doğu Türkistan'da işlediği suçları uluslararası düzeyde ifşa edildikten sonra Çin Komünist Parti yönetimi çeşitli şer yöntemleriyle suçlarını inkar etmeye çalışırken son aylarda artan bu gibi sahte ve düzmece organizasyonlarıyla Çin propagandası yaparak uluslararası toplumu kandırmaya çalışıyor. Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.